Merhabalar, karpatka kreması yapıyorum şimdi. iki su bardağı süt, bir buçuk yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı mısır nişastası, bir su bardağından bir parmak eksik şeker, bir de yumurtanın sarısını karıştırıyoruz. İyice çırpıp ocağa alıyoruz. Göz göz olup iyice yoğunlaştıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. iki paket vanilyayı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ardından da elli gram tereyağı ekliyoruz. Sana yağı eklerseniz de olur, güzel olur ama sana yağı biraz ağır kokabilir. İyice özleştirdikten sonra üzerini streç filmle kabuk tutmaması için kapatıyoruz. E, kapak olmasın, streç filmle daha iyi olur. Merhabalar, hızlıca size Polonya'nın meşhur tatlısı olan e, karpatka yapacağız. Karpatka Polonya'nın karlı dağlarını temsil eden bir tatlıymış. Beğeneceğinize eminim. Bunun için malzemelerimiz bir su bardağı su, elli gram tereyağı, bir çay kaşığı ucuyla da tuz olacak. Bunları kaynattıktan sonra içine bir su bardağı un ekleyeceksiniz. İyice kıvam aldıktan sonra, helva gibi olduktan sonra soğuması için başka bir kaba alalım. Soğuyan hamurumuza bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyoruz. dört yumurtayı da sırayla tek tek ilave ediyoruz ki iyice yedirelim. dört yumurtayı yedirdikten sonra hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Önce birini, sonra diğer, diğer kısmını pişireceğiz. Eğer iki tane kalıbınız varsa ikisini de aynı anda pişirebilirsiniz. iki yüz yirmi dereceye fırına, önceden ısınmış fırına vereceğiz. Ee, yirmi dakikada pişiyor, bu hale geliyor. Birincisini pişirdik. Şimdi ikincisini koyuyorum. Çok ince oluyor. Sizi yanıltmasın. İncecik ama çok güzel kabaran bir hamuru var. İkincisini de pişirdik. Kremasını da daha önce hazırlamıştım, videoda var. Tekrar kelepçeli kalıbımıza geçiriyoruz ve içine, içine kremasını koyuyoruz. Kremasını iyice yerle yedirdikten sonra üzerine de diğer katını koyuyoruz. Ve üzerine de pudra şekeri ekip buzdolabında en az iki saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli ve çok güzel bir tatlı. Kesinlikle denemelisiniz. Hem kolay hem lezzetli.